Neden fonangels.com?
Girişimcilik heyecanlı, yatırım ciddi bir iştir.
Girişimcilerin heyecanını taşıyor, yatırım ciddiyetiyle paranızın en verimli projelerde olmasını sağlıyoruz.
FonAngels.com sadece girişimci ve yatırımcıyı bir araya getirmekle kalmıyor, Türkiye'de bu alanda yeni bir ekosistem oluşturuyor.
Paya dayalı kitle fonlama alanında güçlü, geçmişten bugüne gelen deneyimiyle başarılı birçok girişime destek vermiş fonangels.com, SPK lisansını da kısa sürede alan kurum olarak güvenilirliğiyle öne çıkıyor.
Ülkemiz için stratejik öneme sahip insansız hava araçları üreten firmalara ya da yazılımda Türkiye'nin en hızlı büyüyen firmalarına destek olan projelere öncülük etmiş tecrübeli ve profesyonel ekibimizle fonangels.com'u bir araya getirdik.
Birçok girişimciye destek olan deneyim sahibi kurul üyeleri, Türkiye'nin girişimcilik organizasyonlarına öncülük eden ekibi,
Tüm platformlarla entegre olarak çalışan kolay kullanılabilir teknolojisiyle fonangels.com girişim ve yatırımlarınızın her adımda yanında.
risk analizi, proje öngörüleri, akademi desteği, deneyimli kadro ve size fayda sağlamak için bir araya gelmiş birçok seçenek fonangels.com'da.
fonangels.com insana değer vererek girişim ekosisteminin yıldızlarını buluyor ve parlatıyor. fonangels.com, girişimciliğin ekosistemi.